Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgi yarışması yapacağız. Adopt Me, sadece Adopt Me ile alakalı değil, benim kanalım ile alakalı birkaç şey daha soracağım. Evet. Şimdi ilk sorumuza geçelim. İlk sorum bu olacak. Kanalımın adı ne? Kanalım benim YT'min adı ne? YouTube'umun adı ne? Hadi bakalım. Oo. Sen 0 puanda kalıyorsun. İkisi de aynı anda söylediği için aldılar arkadaşlar puanları. 3'te biter. Kaç abonem var? Kaç abonem var? Kaç abonem var? Bakın bunun cevabı da 24 olacak arkadaşlar. Hepiniz 1 puan alıyorsunuz. Herkes 1 puan alıyor. 2, 2, 1 oluyor. Bekleyin. Şimdi bir soru daha soracağım. Son arkadaşlar Takashi bilen kazanır arkadaşlar. Herkes şu an 2, 2, 2. Evet. Ne alabiliriz? Bir dakika. En son ne videoydu? En son video ne videoydu? Ev yarışması.
Ve kazanan siyah oluyor. Ve arkadaşlar ödülümüz Pine Martin'di. Veriyorum Pine Martin'i. Siyah kazandı. İlk o söyledi ama. İlk o söyledi. Gördüm. Yarışı o kazandı. Evet, yarışı kazananımız gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah oluyor. Bu yarışımızın kazananı siyahtı. Evet. Bitirelim. Bitirek gelin. Videomuzu bitireceğiz. Şöyle videomuzu bitirmek için köşeye geçelim. Birazcık kısa bir video oldu ama sorun olmaz bence. Ödüllü bir yarıştı yine. Arkadaşlar bir arkadaşımız gelmedi. Normalde kazanan siyah arkadaşımız gelmesi lazım ama gelmedi. O AFK galiba. Evet arkadaşlar. Bu video bitti. Bu kadardı. Evet yani bence güzel bir soru cevap oldu. Güzel bir soru cevap olduğunu düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi seviyorum. Bye bye.